O kötü işte.
Kayseri'lik, Kayseri'lik avcılar domuz atıyor, bir tanesi vuruyor. Yaralı giderken yukarıdan bir tanesi kafa yapıyor. Bir tanesi aşağıdan yukarı tekrar dönüyor. İki, ikisi birden domuz atmışlar aşağı birbirine.
Adem. Domuz işi iptal kardeş, ben domuza gitmiyorum. Aklında olsun. Bu, ben hakikaten gitmiyorum. Gidersek bir iki kişi böyle can sıkıntısına gidelim ama yok, ekip mekip gitmeyelim Adem.
Öyle herkese gidilmez abi.
Tamam.
Ben bizimkilerle gidiyorum da bizimkiler de sağa sola şey yap, gezemiyorlar. Oldukları yerde de o yüzden pek sıkıntı yok.
Uşak'ta mı Denizli'de mi bir yerde vurmuşlar yine birbirini. Bir avcı ölmüş, geçen paylaştım sayfadan. Kıpırtıya, kıpırtıya tüfek çekiyor.
Aynen aynen. Ya bizimki o konuda biraz bilinçli.
Ay. Dur bakalım Adem geliyor, alabilirsek. Çok yüksek la. Hay yavrum benim, vay. Vay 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 vay. Adem. <laughs> Gel.
Düştü mü?
Gel seninle bak üyeyi alalım dur.
Gelirim ya, bu sene doğru düzgün göremedik. Nere nasıl abi orada?
Adem bak. Mera şu bak, Söğütler.
Tam yerindesiniz ya. Orası iyi ördek de yapar ha.
Bak şimdi tepeye çıkınca sana göstereceğim. Çok güzel bir mesafeden vurdum Adem kuşu.
Ne bu? Ne bu? Olabilir. Bıldırcın oluyor mu abi orada?
Yok burada hiç bıldırcının b'si olmaz. Nereye düştü Fuat abla? Bak amcamın oğlu. Öz amcamın oğlu. Benim avdaki vazgeçilmez ekürüm. Hani nerede la? Suya mı düştü? Ana.
Ne biçim sert düştü gönü görmemiş la.
Yine, yine mi suya düşürdüm ben?
Ah. E, ayağını iyi bas, kayıp düşme. Bak hem de güzel bir anaçmış Adem. Ayağını kaydırma Fuat abi, sen düşme. Vay mübarek hayvanım vay. Tut da çek.
Halbuki ne biçim çakıldı yere la.
<laughs> Adem.
Ay maşallah maşallah güzelmiş ha.
Güzel güzel.